Bir sesi yükseltmenizi de rica edeyim. Ee, Vahap Bey, şimdi e, Murat Ağırel e, Hatay'daki tabloyu anlattı. Buradaki ekonomik olarak da ticaretin el değiş- değiştirmesinden de söz etti. Mersin özelinde önce soracağım. Bir, nasıl bir nüfustan söz ediyoruz orada, sığınmacı nüfusundan? Mersin nüfusuna oranı da aynı şekilde. Ee, çok tartışılan demografik yapı değişiyor ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da uyarıları özelinde siz Mersin'de nasıl bir tabloyu görüyorsunuz? Böyle bir değişim var mı?
E, tabii benzer e, tablolar var. E, belki rakamlarda e, bazı farklılıklar var ama e, temelde sorun aynı. Burada da e, bizim e, yerli nüfusumuz bir milyon dokuz yüz bin, e, iki yüz elli bin kayıtlı Suriyeli var. E, ama tahmin ediyorum yüz elli iki yüz bin de kayıt dışı olsa e, minimum dört yüz dört yüz elli bin burada e, Suriyeli geçici koruma altında insan var. E, toplamda da iki milyon üç yüz iki milyon dört yüz bin nüfus gibi bir nüfus var. Yani e, görülen nüfusun aslında yüzde yirmi oranı e, Suriyelilerin oluşturduğu bir nüfus. Tabii bunun hem ekonomik hem sosyal hem kültürel e, birçok travmatik e, sonucu var. Bunu da yaşıyoruz. Bunu da gö- e, görmemek e, zaten e, gerçekleri reddetmek olur. E, bizim tabii yerel yönetimler olarak da özelde e, çektiğimiz sıkıntılar, güçlükler var. E, sonuç itibariyle e, on yıllık, hatta e, iki bin on birden bu yana on yılı da aşkın bir sorunla boğuşuyoruz. Birdenbire travmatik bir nüfus artışı on yıl içerisinde dört yüz bin, dört yüz elli bin insanın bölgenize geldiğini düşünün. Size e, yerel yönetimler olarak kaynaklar yerli nüfusunuza göre geliyor. İşte Mersin'in e, bir milyon dokuz yüz bin nüfusuna göre bir kaynak ayrılıyor ve bu kaynak üzerinden e, hemşehrilerin...
Sayın Seçer, bunun için bir ek bütçe yok değil mi? Yani e, yaklaşık dört yüz dört yüz elli bin gibi bir e, nüfustan söz ettiniz.
Hayır, yok.
Bir ek bütçe yok belediyeye.
Hayır, hayır. Herhangi bir bu, bu e, sığınmacı nüfusa ilişkin e, herhangi bir ek bütçe e, ya da farklı bir kaynağımız bizim yok. İşte mevcut bizim e, üç e, temel e, başlık altında gelirlerimiz var. Bir tanesi maliye gelirleri, bir diğeri İller Bankası gelirleri, bir e, üçüncü bacakta e, öz gelirleriniz. Onlar da sizin yerli nüfusunuza göre ya da diğer e, belirli kriterlere göre hesaplanan oranlarda gelir ve siz onu dört yüz dört yüz elli bin ilave, bu Afganlıdır, Suriyelidir, hangi e, tabiyetten burada göçmen ağırlıyorsanız onlara göre harcıyorsunuz. Yani bütün aslında yaptığınız yatırımlar yerli nüfusa göre altyapı yapıyorsunuz, e, temiz içme suyu temin ediyorsunuz, kanalizasyon yapıyorsunuz, yol yapıyorsunuz.
Ama bunu yüzde yirmi fazla nüfus kullanıyor. Böyle olayı düşünün. Bu da bize çok büyük sıkıntılar getiriyor. Bu ekonomik olarak böyle. E bunun yansımaları var. E zaten e, genç işsizlik bölgemizde e, çok e, yüksek. Mersin çok e, aslında incelenmesi <laughs> gereken bir kent. Bir tarafta Türkiye'nin beşinci, altıncı sırada vergisini toplayan muazzam bir ticaret kenti, liman kenti. İyi güzel ama öteki Mersin'de de e, Türkiye'nin en fakir insanları var ve nüfusa baktığınız zaman e, gelir dağılımında e, adaletsizlikte ilk birde ikideyiz ve nüfusun önemli bir oranı da e, yoksulluk içerisinde ve işsizlik içerisine girmiş insanlar. Şimdi bu ilave nüfus da aslında çok geliri yüksek insanlar değil, işi gücü olan, eğitimi olan, yüksek eğitim seviyesi olan, topluma bir katma değer sağlayacak niteliklere sahip insanlar değil bunlar ama nicelik olarak baktığınız zaman oran son derece yüksek. Hal böyle olunca tabii ki çok büyük zorluklarla karşı karşıya kalıyoruz. Az önce bir soru sordunuz bana, dediniz ilave bir ödenek var mı ya da herhangi bir geliriniz var mı? Bakın ben üç yıldır belediye başkanıyım. Ee, bana birçok kez Avrupa Birliği'ne bağlı bazı kuruluşların temsilcileri geliyor. Birleşmiş Milletler'in işte Uluslararası Göç Örgütü, Yüksek Komiserlik ya da Alman C I Z, birçok kuruluşlar geliyor ve Avrupa Birliği'nin Türkiye'de yaşayan sığınmacılarla ilgili fonuyla ilgili görüşmelerimiz oluyor. A F D'nin, Fransız Kalkınma Ajansı'nın. Hep bunlar görüşmelerde kalıyor. Üç yıldır bu devam ediyor. Çok e, ufak miktarlarda Birleşmiş Milletler'e bağlı Göç Örgütü gibi, C I Z gibi Alman bazı kuruluşların ufak projelere e, katkıları ya da ortak projeler yürütmemizle e, ufak tefek e, bazı çalışmalar. Örneğin bir e, uyum merkezimiz var. E, burada eğitim de veriyoruz. İşte mesleki eğitimden dil eğitimine kadar, psikolojik danışmanlıktan hukuksal danışmanlığa kadar, sağlık danışmanlığına kadar kendi ölçümüzde bazı katkılar sunuyoruz. Ya da kooperatifler aracımız, aracılığımızla istihdam sağlayacak, işte ne bileyim sebze meyve kurutma tesisi gibi böyle bir tesisimiz var.
Ya
Yine Birleşmiş Milletler Göç Örgütü ile kurdum. Ama makro anlamda yaptığımız büyük altyapı projelerine, yani bu ilave nüfusun yarattığı Mersin'e, kentime olan e, yüke çare bulacak herhangi bir e, yardım ya da bir çalışma göremedim. Ama hep var. Hep var kağıt üzerinde.
Sayın Seçer, haliyle şimdi bu kağıt üzerindeki şey belediyeye bir ek e, bütçe, bir ek yük.
Ben evet.
E, az önce Ercüment Akdeniz de aktardı. Yani bir taraftan da ucuz emek gücü bu insanlar. Ucuz emek gücü olduğu için de toplumda da başka e, dinamikleri yaratıyor haliyle. Şimdi siz de söz ettiniz. Orada peki halk açısından nasıl oluyor? Yani bir karşı karşıya gelişte, yani bu insanların e, güvencesiz çalıştırılması, düşük ücretle çalıştırılması, bir başka e, insanların çalışma ücretini aşağıya çekmesi halk açısından nasıl bir şey yaratıyor? Siz orada bir karşı karşıya gelme tehlikesi görüyor musunuz? Vatandaş ne söylüyor size?
Şimdi tabii burada zaman zaman vatandaşların e, bu konudaki şikayetlerini duymuyor değiliz ama e, nihayetinde ben kentin belediye başkanıyım. Bu konuda da e, çok ölçülü cümleler kurmaya çalışıyorum.
Evet.
Vatandaşlarla bir araya geldiğimde ya da bu konuyla ilgili bazı değerlendirmeler yaptığımda, yani de ben e, kentimin huzurunu da e, sağlamak zorundayım. Bir kere bunun altını çizmek zorundayım. Şu ana kadar e, herhangi bizim e, toplumsal huzurumuza sıkıntı yaratacak bir gelişme olduğunu söyleyemeyiz. En azından e, biz böyle gelişmelerin olmaması için azami gayret sarf ediyoruz ama az önce e, şeyle ilgili, yani bu çok önemli. Bu insanların kente yarattığı e, ilave yükle ilgili Avrupa Birliği'nin e, bize taahhütleri var. Ben e, şunu da söyleyeyim. Avrupa Birliği'nden bir şey beklediğim için bunu söylemiyorum. Yarın oradaki gerekli ortam sağlansın, bu insanlar bir şekilde vatanlarına geri dönsünler. Bizim Avrupa Birliği'nden herhangi bir himmet falan beklediğimiz yok. Bu anlamda söylemiyorum. Ama yaklaşık bir yıl önce otuz dokuz milyon avroluk bir altyapı e, projesine imzamız var bizim. Bunu e, Cumhurbaşkanı yardımcısı, ilgili bakanlar, Büyükşehir Belediye Başkanları nezdinde Ankara'da beraberce attığımız imzalar. Ve şu ana kadar otuz dokuz milyon avronun üç nokta dokuz e, eurosu dahi bize aktarılmış değil. Şimdi bunlar önemli. Yani or- ortada dönen böyle bir oyun var. Yani bir şeyler yapılıyormuş gibi gösteriliyor. Sanki e, buradaki soruna işte merkezi hükümet ya da Avrupa Birliği onların yaptığı temaslar sonucu buraya yansıyan bir şey varmış gibi görünse de aslında biz baş başa dertlerimizle bırakılmış yöneticileriz. Bunun da altını çizmem gerekiyor. Tabii ki buradaki ilave nüfusun özellikle e, e, sömürü düzeni yaratıyor. Yani bir tarafta kayıt dışı ekonomi e, zaten körüklüyorsunuz. Ucuz iş gücünü körüklüyorsunuz. Az önce oradaki e, katılan e, katılımcı arkadaşlarımızın da e, söylediklerinden yola çıkarak söyleyeyim. Burada kendi toplam, toplumunuzda önlemeye çalıştığınız e, birçok konu aslında onlarla beraber kontrol edilemez hale geliyor. İşte e, kayıt dışı ekonomi ya da kayıt dışı e, istihdam e, ya da farklı bazı kriminal konular, meseleler, buradaki oluşan gruplar ya da işte yeraltı örgütleri, bunlara e, çok mümbit bir alan, e, onların kullanacağı çok sayıda genç var, kontrol altında olmayan genç var, eğitimsiz genç var. Bunları çok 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 büyütebiliriz. Yani bu meseleyi kendi haline bıraktığımız sürece bu mesele kendiliğinden bir çözüme ulaşmaz. Sorunlar kat ve kat katlanır ve şu anda da zaten e, her gün bölgeme e, kayıt dışı bizim tespit edemediğimiz, kayıt altına alınmayan ne kadar insanın geldiğinden de biz bir haberiz. Zaten az önce verdiğim efendim
Kayıt altında kaç kişi var Sayın Başkan? Kayıt altında kaç kişi var ve doğum oranlarını biliyor musunuz?
şu anda e, tam olarak söyleyeyim iki yüz kırk üç bin e, sığınmacı olduğu söyleniyor. Tabii bu kayıtları da biz ilgili kurumlardan alıyoruz. Bunun doğruluğu benim tarafımdan test edilmemiş. Ancak şöyle bir tahmin yürüttüm az önce de konuşmama başlarken. Emin olabilirsiniz ki kayıtta görünenin dışında yüz elli binden en az yüz elli bin, yüz elli binden fazla e, bir Suriyeli sığınmacı olduğunu tahmin ediyorum ben.
Peki bu seçmen şey bu nüfusun içerisinde seçmen niteliği kazananları takip ediyor musunuz? Böyle bir şey var mı? Girişim var mı? Yani demografik olarak etkiliyor ama seçim olarak da etkilemeye başlıyor mu?
Şimdi
Vatandaşlık verilen sayıyı biliyor muyuz yani?
tamam. Şimdi bugün biliyorsunuz bakanlıktan bir açıklama geldi Türkiye geneliyle ilgili. İl il herhangi bir e, kayıt, en son kayıt ulaşmadı ama işte Türkiye'de yaklaşık üç nokta yedi milyon kayıt altında e, Suriyeli sığınmacı var ise bunun kayıt altında olan miktar üzerinden oranlama yapıyorum. iki yüz kırk üç bini Mersin'de ise bu da yaklaşık olarak yüzde altı yüzde yedi orana denk geliyorsa yüz doksan iki bin seçmenin de bir on altı bini on yedi bini tabii ki, ya da seçmen demeyelim de vatandaşların, e, vatandaşlığa geçenlerin e, yaklaşık yüzde altısı yedisi yani on altı on yedi bini de e, Mersin'den e, vatandaş olan Suriyeli sığınmacılar olarak tahmin edebiliriz. Bunun da yüzde sekseninin de seçmen e, yaşını üzerinde olduğunu da söyleyebilirim.
Vahap Bey, bir geri dönüş eğilimi var mı? Yani bir azalma veya bir geri dönenler konusunda, ülkelerine geri dönenler konusunda herhangi bir istatistik veriye sahip misiniz?
Hayır, böyle bir istatistik e, verimiz yok. Çünkü bizim onlarla ilgili bir e, kayıt altına alacağımız bir birimimiz yok. Yani bu konuda sorumlu olan, yetkili olan kurum biz olmadığımız için bizim e, söylediğimiz rakamlar ya da veriler de e, diğer kurumlardan aldığımız ya da yayınlanan rakamlar üzerinden ben bu değerlendirmeleri yapıyorum. Ancak e, son aylarda bir araştırmamız var.
Üniversiteyle, Mersin Üniversite ile e, yaptığımız değerli, önemli bir araştırma yine Mersin'deki e, sığınmacılarla ilgili. Aslında birçok konu bu araştırma sonucunda aydınlanacak, rakamlarından şu anda buradaki e, durumlarına kadar, ama o bir müddet daha zamanımızı alacak. Belki o araştırma bittikten sonra e, bazı e, bizi doğruya e, yönlendirecek verilere ulaşabiliriz.
Vahap Bey, peki e, Timur'a ek olarak böyle bir eğilim var mı? Dönüş eğilimi?
Çok e, gözlemlediğim bir eğilim olduğunu söyleyemem. Bu neticede bakın iki bin on bir yılından bu yana e, devam eden bir e, olay.
Ben bir soru sorabilir miyim Vahap Bey?
Bu olayın e, başlangıcı da e, hepimizce malum ve e, siyasi kararlar sonucu böyle bir tabloyla biz karşı karşıyayız. Neticede yine bu işin e, sonuçlandıracak olan merci siyaset kurumu ve siyasi kararlar olduğunu düşünüyorum. E, her şey kendi haline bırakıldı bir noktada buradaki insanların da oraya gitme eğiliminde olacağını açıkçası e, çok düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz. Vahap Bey, e, Ercüment Bey'in bir sorusu var size.
Ee, şöyle Vahap Bey, Mersin'i ben sahada da epey gezdim biliyorum. bir nokta sekiz milyonluk bir nüfus var ama göçmen mültecileri de düşününce iki nokta iki milyon. Altyapı kaldırmıyor, belediye kaynakları bunu kaldırmıyor. Ee, yani kanunlara göre sadece e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sayısına göre merkezi bütçeden belediyelere, belediyenize kaynak geliyor. Oysa e, belediyelerin talebi e, hemşerilik hukuku üzerinden o şehirde yaşayan bütün insanlar, sadece vatandaşlar için değil.
Evet.
Bu yönde belediyelerin e, ortak bir çalışması var mı? Hükümet bu konuda adım atmıyor mu? Nedir o konuda durum?
E, şimdi bir kere e, bu konuda merkezi hükümetle çok e, iyi bir işbirliği yaşadığımızı söyleyemem. Yani bu aslında Türkiye'deki e, gergin siyasetin ya da kutuplaşmış siyasetin bir sonucu. Ben de arzu ederim. E, bölgemdeki bu sorunla ilgili merkez hükümette işbirliği içerisinde olalım ama bırakın bu konuyu, aslında bizim normal rutin işleyişlerimizde de sıkıntı yaşıyoruz. Bu da Türkiye'deki şu anda siyasi iklimden kaynaklı bir şey. Doğal olarak da bu soruna da yansıyor. Yani bu sorunun çözümünde merkezi hükümette diğer alt belediyelerle, Mersin'de şöyle de bir tablo var. Onu da hemen söyleyeyim. Bizim on üç ilçemizin üç ilçesi Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarınca yönetiliyor. Diğer e, kalan e, ilçelerimiz, yani gayri ekseriyet on ilçemizde e, Cumhur İttifakı'na mensup belediye başkanlarınca yönetiliyor. Kaldı ki benim kente dair meclisten aldığım kararlarda da meclisteki sandalye sayısı sıkıntım var. Yani orada da bir işbirliğinden maalesef e, yani kentin e, önemli konularını içeren e, meselelerle ilgili aldığımız ya da alacağımız kararlarda da e, çok büyük sıkıntılar yaşadığımızı söyleyebilirim. Biz kendi ölçümüzde Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak mevcut e, Mersin'deki sığınmacı sorununun e, ortadan kalkmasıyla ya da bu sorunla baş etmede ne yapabiliriz, nasıl bir yol izleyebiliriz? Biz e, kendi bünyemizde, kendi imkanlarımızla e, bununla e, baş etmeye ya da üstünden e, e, gelmeye çalışıyoruz.
Evet. Ee, Sayın Seçer, çok teşekkür ederim. Zaman ayırdınız, değerlendirdiniz bize. Sağ olun katıldığınız için.
Peki, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'le konuştuk. Ee,